Evet arkadaşlar, uzun bir yolculuk gideceğiz B M W beş otuzla. Kilometremizi sıfırladık. Yaklaşık bir yüz T L civarında bir L P G aldık arkadaşlar. Ee, otobandan değil, normal yoldan, e, uzun yol testimize geçeceğiz. Ee, L P G'de gidiyoruz. Klimamız açık olacak. Ondan sonra izlenimlerimizi, yol sürüşlerimizi sizinle beraber paylaşacağız arkadaşlar. Hadi bakalım aracımız uzun yol serüvenindeki yakıtı nasıl olacak arkadaşlar? Hep beraber izleyip göreceğiz.